Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım keyifler yerindedir. Evet, YouTube kanalıma abone olan herkes niyetime dahildir. Olmayanları da olmaya davet ediyorum. Beğeni yapan, yorum yapan, paylaşım yapan tüm arkadaşlarıma tek tek teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz. Yine TikTok ve Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Yine özel bakımlarınız, negatifleriniz e, görmek için, aklında, aklınızdaki kişiyi birebir baktırmak için e, ekranda gördüğünüz numaradan da e, iletişime geçebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi de kolektifimize Başak Burcum'la devam edeceğiz. Evet sevgili Başaklar, hadi bakalım niyetlerinizi alın. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Olmayanları da evrene gönderdim. Haydi bakalım sevgili Başakları neler bekliyormuş. Başak, ee, bak gözyaşın hanenin ta dışına aktı, görüyor musun? Hala da bir gözyaşı akıtıyorsun, hem içine hem dışına. Bakalım nedenmiş. Evet. Hanende bir kayıp mı yaşadın? Evet Başak Burcu, bak. Hanende bir kayıp yaşamışsın. Evet. Çok e, mücadele etmişsin kurtarmak için. Ama takdiri ilahi elinden bir şey gelmemiş. Evet. Şurada da aklıyla kalbi arasında kalan bir başak var. Bak, mantığın mı aklın mı diye iki parçaya bölünmüşsün, tamam mı? Ee, aklın isminde N olabilir, M olabilir. Bunda kalıyor. Ama mantığın seni başka tarafa çekiyor. Yani çok karmaşık bir ilişki içerisinde olabilirsin. E, aklınla kalbin arasında kalabilirsin. Ailen e, mantığın e, çerçevesinde seni başka tarafa çekebilir. E, ama kalbinin gittiği yer çok bambaşka. Bundan kaynaklı da e, bu ara başaklarımda bir böyle bir enerji düşüklüğü olması muhtemel.
Bak şurada da e, iki yolum var. Tamam mı? E, iki seçeneğim var. İki seçenek arasında kalmış olabilirsin. Hangi yolu tercih edeceğinde kararsız kalmış olabilirsin. E, bu gerçekten de bir yolculuk olabilir. Gerçekten de taşınma da olabilir. Gerçekten de e, aklınla kalbinin arasında kaldığın bir e, durumda olabilir. Bak burada sensin. E, iki tarafa gitmekten de kararsızsın. İki yolunda açık aslında bak. İkisine de gitsen iki yolunda açık ama kararsız olan senin düşüncelerin ve senin isteklerin. Şurada da bir tane karanfil görüyorum. Karanfil de yine hüzünlü bir e, birleşme demektir. Şurada uzun zamandır kavuşamadığınla bir kavuşma olacak ama hüzünlü bir kavuşma olacak. Tamam mı? Tamamıyla böyle dolu dolu bir kavuşma olmayacak. Ee, ve burada sonsuz birleşme olmayacak. Sadece uzun vadeden beri e, özlediğin biriyle tekrar bir görüşmen olacak ama kavuşma olmayacak. on bir. on bir gün içinde kararsız, ne de kararsız kaldıysan, ne de iki arada bir derede kaldıysan on bir gün bekle. on bir gün içinde bir çözüm olacak senin için. Yalnız sana on bir gün vade vermiş. Evet, şurada da üç kişilik bir ilişki var. üç kişilik kişi, ilişkiden kastım ee, sevgili Başak, partnerinden ee, olmaması gereken, hiç beklemediğin anda bir ihanet de görme, görmüş de olabilirsin, görecek de olabilirsin. Belki o on birde onun işaretidir. Çünkü kolektife bir bakım yapıyorum. Ee, isminde F olan, bak A olan, yine A olan isminde, soy isminde bir de N olan kolektifim. Evet. Senin hayatında bir kader çarkın değişecek bak. İsminde tekrar söylüyorum F olan, A olan, yine A olan ve N olan.
Biriyle bir kader bağın gerçekleşecek. Hiç beklemediğin anda bir kader bağın oluşacak. Bir de burada kocaman fil var. Fil gene nasiptir. Tamam mı? Yüküyle gelen bir nasiptir. Hiç beklemediğiniz anda e, aileden kalan bir mirasa ulaşacaksınız. Biraz zor olmuş aslında. E, hiç beklemediğiniz ya da ummadığınız bir mirasmış ama o mirasa da e, nasibinizi alacaksınız ve büyük bir miktarda bir nasibiniz olacak. Evet. Yine o on birde bunun içinde endeksli olabilir. Çünkü e, on bir hepiniz için, kolektife söylüyorum. on bir gün içinde hayatınızda, kader çarkınızda bir değişiklik olacak mutlaka. Şurada bir tane de bayan kolektifim var. Karşıtı senden gitmek istiyor ama sen emrivaki bir şekilde, yani senin ona olan bağlılığın sizi tutuyordu ve hala sen gitmek isteyene kal diyorsun. O başkasına gitmek istiyor arkadaşım. Hiç gidene kal demekle kendini yorma. Bak burada sen hala çekiyorsun ama o hala gitmek için dört gözle kaçıyor. Yani en sonu bir şekilde kaçacak. Ne yaparsan yap. En sonu e, başka, aklındaki başka kişi sen değilsin. Onun da isminde kocaman e, N var. İçinde N var. Evet. N var, evet. N ve M var. O gidecek arkadaşım. Şurada da karşılıklı oturmuş ee, bu bir aile, bir bebek beklentisi olan, evet, o bebeğini inşallah kucağına alacaksın. Bak kucağınızda zaten. Ee, eğer öyle bir beklentim varsa e, o müjdeyi de verebilirim sana. Evet, ayrı bir kolektifime söylüyorum. Bir kalabalığın içine gireceksin. O kalabalık da aslında e, hiç gitmek istemediğin bir kalabalık, hiç katılmak istemediğin bir kalabalık. Bu düğün olabilir, konferans olabilir. E, ama senin ayaklarının geri geri gittiği bir yerde tamamen e, fikrinin değişeceği ve oradan hayırlı bir haberle, mutlu bir haberle, e, mutsuz gitsen de mutlu bir haberle geri dönüşün olacak.
Hadi bakalım, niyetinizi alın. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Hadi bakalım. Evet. Bak, ağır tek bir dilek tutmuşsun. Tamam mı? Bu da yalnız kalan, yalnızlıktan bıkan bir kolektifimin dileği. Umarım en kısa zamanda karşına doğru insan çıkar. Ama biraz zamanı var. Bak buraya yansımış, yalnız oturmuş. Ee, karşına birinin çıkması için bir dilekte bulunmuşsun. Bu dilek senin dileğin. Ama bak burada da iki kişi var. Biraz vakti var ama e, dilediğin kişi de karşına gelecek. Umarım sevgili arkadaşım. Evet, bugünlük de videomun sonuna geldim. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.